Arkadaşlar merhaba, DİTAŞ'ın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun, şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil arkadaşlar. Biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi geçen yıla göre bir ayla uzamış, bir önceki göre çeyreğe göre de hafif bir kısalma olmuş. Net işletme sermayesinde açık varmış ve açık nominal anlamda artmış, görüyorsunuz. Son 6 çeyrektir hep açık var. Bu ne demek arkadaşlar? Şirket randımanlı çalışamıyor demek. Şirketin çalışabilmesi için paraya ihtiyacı var demek. Bakalım reel anlamda artmış mı? Evet, reel anlamda da artmış. Net borca bakalım. Net borç 673 milyondan 739 milyona yükselmiş çeyreklikte. Reel anlamda da borç %331, öz kaynaklarının %331'ine ulaşmış. Ben büyük sıkıntı görüyorum burada. Aşırı derecede borçlu şirket. Nakit akışları negatif bölgede ciddi oranda. Yatırım yapmış mı? Bakalım. Evet arkadaşlar, ben çok da emin değilim yatırım yaptığına. Gidip kendiniz inceleyin. Sevgili arkadaşlar. Stoklar çeyreklikte 5.54 oranında azalmış. Yabancı para pozisyonu tespit edemedim. Etkinlikleri beğenmedim ben. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin içindeki kırmızılar var arkadaşlar. Bunlar bu seneki çeyreklerin geçen seneki aynı çeyreklerle ne kadar düşüp yükseldiğini gösteriyor. Mesela 2023'e 3'te 114'müş hasılat. Şu anda 87'ye düşmüş, %23 düşmüş. Diğer çeyreklerde %80 arkadaşlar varan düşüşler var. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %911.1 hasılat yaparken şu anda buran 145.39'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek 100'müş. Bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir önceki çeyrekten hafif yukarı olmuş. FAVÖK'a bakalım. FAVÖK geçen sene eksi, yani eksi yazmış FAVÖK'tan %38.43. Şu anda 15.24, bir önceki çeyrek 0.47 artıdaymış. Bu geçen senekinden iyi olmuş ama bir öncekinden bir hayli kötü olmuş. Şirket son 5 çeyreği ele alırsak bir kez 23'e 9'da bir FAVÖK üretmiş artı, geri kalan hep eksi arkadaşlar. Gelelim net kâra.
Net kar geçen yıl 11.83 oranında zarar yazmış. Şu anda da bu oran 13.56. Bir önceki çeyrek 32.14 zarardaymış. Dolayısıyla bu geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi. Şirket son 5 çeyrektir net kar üretmekte de zorlanmış arkadaşlar. Gelelim öz kaynak büyümesine. Öz kaynaklar <clears throat> peş peşe iki çeyrektir küçülüyor. Siz de görüyorsunuz. Geçen yılla kıyaslamıyoruz. O zaman enflasyon muhasebesi olduğu için orada da bir absürt bir şekilde bir değerlendirme yapmış. Bu nasıl bir değerlendirme ise bilmiyorum. Ondan önce de absürt bir şekilde yapmış. %200, %400. Bu enflasyonun çok çok üstünde bir değerlendirme. Ne yapmışsa yapmış arkadaşlar. Şu son iki çeyrek maalesef negatif büyüme kaydetmiş. Hatta son 4 çeyreği ele alırsak bu yılın bir 2026'ya 24'e 6'da bir 7.4 büyümüş. Onun dışında hep küçülme devam ediyor arkadaşlar. Geçen sene bakın öz kaynaklar bu zamanlar 413'ten 222'ye gerilemiş. Yıllık büyümeye bakarsak geçen yıl 79.0'mış. Şu anda 42.5, bir önceki çeyrek 55'miş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir büyüme olmuş. Büyüme faizin altına gelmiş. Gördüğünüz gibi faiz 54, büyüme 42,5. Acaba döviz bazlı mı tutuyor? Yok, döviz bazlı tutmuyormuş arkadaşlar. Burada da görüldüğü gibi bir yıl önce defter değeri 4.86'dan 2.62'ye gerilemiş arkadaşlar. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı eksiymiş. Yine eksi yok yani, anlamsız. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.85'miş. Şu anda 4.83'te en düşüğünün 2.61 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de eksi olmuş. Benim baktığım FK bu. Bu da eksiye düşmüş arkadaşlar. Halka açıklığı oranı 31.80. Halka açıklığının tamamını almak için gereken para 342 milyon. Dolayısıyla bu çok cüzi bir para. Burada arkadaşlar fiyat yalnızca bilançoyla hareket etmez. Bilanço dışında da hareket eder anlamına gelir. Birkaç kişi buraya bu çok küçük bir para örgütlenip girerse istediği şekilde alır götürür. Usulsüz bir şekilde bilanço ile hiç alakası olmayan, yani hisseyi kumar kağıdına döndürmüş desek yanlış olmaz arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak 31.54 zirvesi, zirvesinden %59.83 aşağıda. Bir yıl önce 21.54'e alan %41.2 aşağıda. Bir de enflasyon buna darbe vurmuş. Para iyice çöp olmuş arkadaşlar. Bir önceki çeyrek 16.28'miş. Oradan da %22.2 aşağıda. Bu son bilanço geldiğinde 14.64'müş. Oradan da %13.5 aşağıda.
Yani bir yıl içerisinde nereden alırsan al aşağıdasın. Şimdi bunun 12.67'yi hak etmesi için ya %261 büyümesi lazımmış. Bakın kopyalayalım büyümesi, bir değiştirelim bakalım ne gibi sonuç çıkacak. Gördüğünüz gibi büyüme artınca şirketin öz kaynak getirisi de arttı. 6.84 oldu değil mi? O zaman yıllık faiz de eşit oldu. 12.67 de hakkı oldu. Eğer 267 büyüseydi biz bu fiyatı doğru kabul edecektik. Ama böyle bir şey olmamış. O zaman fiyatımızı değiştirelim. 2.06 yapalım. Bakalım ne gibi sonuç çıkacak. Gördüğünüz gibi şirketin getirisi 1.1 ama 2.06'nın faiz getirisi de 1.1 ve pata durumu oluştu. O zaman bu değer de normal oldu. Yani ya şirket %261 büyüyecekmiş ya fiyat 206'ymış. Yani bu geçmiş bilançoya baktığımızda fiyat zaten aşırı derecede fiyatlanmış arkadaşlar. Ama biz bu borsacılar olarak geçmişi değil geleceği satın alırız. Geleceği nasıl satın alırız? Gelecekle ilgili simülasyon yaparız arkadaşlar. Nasıl yaparız? Elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi var ve bunların eğilimi var. Aşağı mı doğru, yukarı mı doğru gidiyor? Eğilimler var. Dolayısıyla biz bunu Excel'e yazdığımızda Excel bizim adımıza bir sonraki çeyrekte neler olacağını tahminde bulunur. Siyah bir kuğu çıkmadığı müddetçe. Evet, bir önceki çeyrek bakalım biz ne tahmin etmişiz, ne kadar yanılmışız. Ben 3.56 tahmin etmişim. Gerçekleşen 2.62 benim tahminimden %26.4 aşağı gelmiş. Performansı düşük olmuş. Ben de bu kadar yanılmışım. Yani çuvallamışım arkadaşlar. Şimdi yine bir tahminde bulunacağız sevgili arkadaşlar. Defter değeri 2.62'ymiş. Ben 2.66 bekliyormuşum. Büyüme 10.63'ten 1.52'ye gerileyecekmiş. Fiyat 12.67. Benim bulduğum değer de 2 lira 36 kuruş. Bunda da bunun içinde de 40 günlük faiz var. Şimdi arkadaşlar tabii bu şu anlama gelmesin. 2.36'ya düşer anlamına gelmesin. Düşer düşmez bilmiyorum. Fiyatla ilgilenmiyorum. Fiyat tekrar buradan 30 liraya gider, 60 liraya gider, 160 liraya gider veya 2 liraya düşer. Ben onu bilmem mümkün değil. Bununla da ilgilenmiyorum. Bunu kim ilgileniyor? Traderler ilgileniyor değil mi? Traderler çekiyorlar çizgiyi. Aha burası destek, aha burası direnç diyorlar. Alıp satıyorlar ve para kazanıyorlarmış. Öyle diyorlar. Ama yarısı yalan söylüyor. Çünkü kimden kazanıyorlar paraları? Birbirlerinden. Ve birileri kazanıyorsa birileri de kaybediyordur. Değer yatırımcısından para kazanmaları mümkün değil. Çünkü değer yatırımcısı değerin üstünde zaten bir şey almaz. Buralardan bu hisseyi almaz zaten. Değerin üstünde ve kaldı ki kısa vadeli işlemde yapmaz.
Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Bulduğumuz değer 2.36, fiyat 12.67, çok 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 yüksek. Dolayısıyla değer yatırımcısı bu hisse cazip değil. Bu hisseye yatıracağına 0,2 kuruş para kazanacağına gidip faize yatırırsın. Faizden daha çok kazanırsın. Bu performansıyla maalesef bu şirket değer yatırımı açısından uygun değil arkadaşlar. Peki biz faize karşıyız başka. O zaman ne yapacaksın? Ya fiyatın düşmesini bekleyeceksin veyahut da gidip Borsa İstanbul'da kendine başka bir şirket bulacaksın. Faizi ve enflasyonu yenecek olan. Böyle şirketler var mı? Evet var. Borsa İstanbul'da 600 tane şirket var. Bunun 150 tanesi değerinin çok çok altında. 150 tanesi değerinde ve 300 tanesi de hala aşırı derecede pahalı. Gidip ucuz olan kağıtları bulacaksınız. Para kazanacaksınız. Aksi halde böyle şişmiş, uçmuş, kaçmış şirketlerden para kazanma şansınız yok. Söyleyeyim. Kazansanız da fiyattan kazanırsınız ve o da bir yere kadar. İşte bir yerden sonra da balon patlar. Evet, ben bu DİTAŞ'a olmamış, olmamış, olmamış diyor. Bundan sonra karar senin. Alırsın, satarsın, tutarsın. Kar da senin, zarar da senin. Zaten fiyatla ilgili hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Bak düşecek de demiyorum, çıkacak da. Ben bir şeye etmez derim, gitmez de demem. Onu da size söyleyeyim. Bu şu andaki performansıyla olmamış. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.